Merhabalar arkadaşlar, Mutfakta Eltiler kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifimde pestil var arkadaşlar. Hani herkes tarafından çok zor görülen, aslında yapımı çok kolay olan e, ve çok lezzetli olan pestil arkadaşlar. Ben böyle karışık meyve kullandım. Kilosu hiç önemli değil. Tamamen sizin zevkinize kalmış bir şekilde karışım yapabilirsiniz. Belli bir ölçüsü yok arkadaşlar. Bu şekilde benim e, üç kilo kadar kızılcığım var. Onu ocağa aldım ve biraz iç dibi tutmasın diye çok az, yarım su bardağı kadar su koydum ve bu şekilde yumuşayana kadar haşladım ki e, şeyden, e, süzgeçten kolay geçsin diye arkadaşlar. Çünkü çekirdeklerini ayıklamam gerekiyor. E, kalan meyveleri bu şekilde güzelce yıkadım ve kabukları ile beraber temizleyip büyük bir tencereye alıyorum ocağa arkadaşlar. Hemen bu şekilde karıştıra karıştıra haşlamaya başlıyorum. Yumuşamaları gerekiyor. Üzerinden şimdi birazcık su gezdireceğim dibini tutmasın diye arkadaşlar. Çünkü bu meyveler çok kuru olduğu için, kızılcık sulu olduğu için hemen suyunu bıraktı. Bu şekilde karıştıra karıştıra güzelce haşlıyorum. Hemen üzerine yarım kilo kadar şeker koydum. E, tamamen göz kararı. Dediğim gibi siz isterseniz daha az daha çok koyabilirsiniz. Hatta böyle e, blenderdan vurduktan sonra sıcakken tadına bakarak e, isterseniz artırabilirsiniz. Ama ben böyle mayhoş olsun istedim. Gerçekten de çok güzel e, kıvamında ve mayhoş olmuştu arkadaşlar. Hemen e, yumuşamış kızılcıklarımı süzgeçten bu şekilde kaşık yardımıyla geçiriyorum. E, çekirdeklerini ayıklamak için bu şekilde çekirdeklerini ayıkladım ve pürem hazır. Hemen püremi de tencereye ekliyorum ve onunla beraber bir e, yarım saat yavaş yavaş güzelce kaynatıyorum. İyice kaynasın, böyle meyveler birbirine girsin ve lezzeti çıksın diye arkadaşlar. Hemen sıcakken ocaktan indirdim ve güzelce blender'e blenderdan geçiriyorum. Hiç parçacık kalmayacak şekilde pürüzsüz olması gerekiyor. E, rengine bakmayın arkadaşlar. Gerçekten kuruduktan sonra böyle nar gibi kıpkırmızı oluyor ve bol vitaminli karışık meyveden e, gerçekten çok lezzetli oldu. Benim çocuklar bayıldı. Bu şekilde fırın tepsilerin yağlı kağıt sererek e, az miktarda güzelce her tarafına sürdürüyorum. Eşit bir şekilde sürmeye çalışın arkadaşlar. Ne kadar ince olursa o kadar daha hızlı kuruyor. E, ama böyle e, kalın dökerseniz de böyle etli etli yumuşacık da e, güzel oluyor. Onu da söylemiş olayım. E, çünkü çok ince olursa böyle naylon gibi yenmesi zor oluyor arkadaşlar. Ben biraz böyle kalın döktüm.
Böyle etli etli yumuşacık, hani yenmesi de kolay olsun diye. Tabii sizin, e, kurutmanıza da bakıyor. E, eğer ince döktüyseniz, e, takip edin. Çok fazla kurumadan hemen, e, yağlı kağıtlardan çıkarmanız gerekiyor ve, e, ister buzluğa ister buzdolabına kaldırabilirsiniz. Bu şekilde elimde ne tepsi varsa hepsine do-, e, güzelce sıvadım ve böyle bu şekilde bahçede, e, iki gün, üç gün kadar kuruttum arkadaşlar. Akşamları işte hani yağmur yağar diye içeri doğru aldım. Daha sonra sabah, e, saatlerinde hemen çıkarıp dışarıya koydum. Bu şekilde sadece eğer havalar çok sıcaksa iki günde de kuruyor. E, normalde üç günde kuruyor arkadaşlar. Bu şekilde üzerine isterseniz bir gazlı bezle örtün. E, çünkü toz falan filan üstüne konmasın. E, güzel temiz kalsın diye. Bu şekilde güzel kurudu arkadaşlar. Gerçekten dediğim gibi, e, bu, e, pestilimi ben ilk kez yaptım. Efsane oldu. Ee, ben de böyle bir performans beklemiyordum. Çocuklar bunu, e, çok fazla geçmeden en kısa sürede bitirdiler. Ay, ya, ya üç gün uğraşmam, e, bana kaldı diyebilirim. Gerçekten çok lezzetli oldu. Yani, e, marketten aldıklarınıza hiç benzemiyor. Kesinlikle yapın. Değer derim. Bahçeniz varsa hele de. Bugünkü tarifim böyleydi arkadaşlar. E, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Bizi Instagram sayfamızdan da takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.